Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız abimle.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. İkinci konsol.
Abim üstteki, ben alttakiyim arkadaşlar.
Evet, hemen
Oyunu bitirmeye çalışacağız yine.
Evet.
Nether'a falan gideceğiz. Abi ev mi yapalım yoksa oyunu mu bitirelim?
Oyunu bence ev yapalım. Sonraki bölümde oyunu bitirmeye çalışalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün şimdi ev yapacağız. Tahta kazma yapıp mağaraya ineceğiz. Sonra taşları kırıp taş kazma yapacağız. Taş kılıç yapacağız. Her şeyden yapacağız. Sonra da evimizi yapacağız. Ocağımızı yapacağız. Her şeyi yapacağız yani.
Arkadaşlar Arkadaşlar, kanalımıza
Eksik bir şey kalmayacak. Abone olup
like atmayı unutmayın. Sende kaç tane var? Aa, bende değil.
Bende 7 tane var.
Bende 8 oldu.
Bende 8 var.
Bende 9 Ben alttakiyim.
Bende 9 var. Tamam. Bende 10 var. O aynı gidiyoruz lan.
Aa evet ama ben birazcık daha öndeyim.
Evet arkadaşlar. Bence de Eren daha önde de benim ağacım daha çok.
Bende 13 tane var.
Tamam da ben kırmayı devam ettirmiyorum ki.
Ha. Bende 13, 14 tane var. Ben hemen şöyle ben ikimize kılıç yapayım mı?
Yok yok yok. Ben yapacağım, ben yapacağım. Elleme elleme elleme.
Demirleri kim toplayacak?
Ben. Gel gel Eren, eşya yapma.
Ben yapmadım ya. Ben sadece koyun öldürdüm.
Gel, gel. Al.
Neredesin? Al.
Şimdi bunların hepsi sana atacağım. 61.
Abi al, bunlar da benden sana hediye.
Senin hediyeni var.
Oğlum bana hani yapacaktım, ben yaparım ikimize de.
Dur dur, hayır, taş yapalım oğlum.
Çubuk yapmamız lazım.
Taş ateşi elimizde kırana kadar bir saat geçer. Benim akılsızlık.
What is your name? Ben yapıyorum.
Eren, birazcık versene.
Ben yapıyorum ya.
Ha, söylesene lan.
Hepimize iki tane yaptım abi.
Allah Allah. Evet, devam edelim. Bana ne zaman atacaksın?
Gelirsen atacağım.
Ben geldim de sen beni görüyor musun?
Al. Al. Al.
O kadar vermeseydin bir mağaraya gidip şey yapacağız.
Demir
Bir de birazcık odun versene.
O sana Neredesin?
Meşe şeyi.
Odun sana hayran olsun, al bütün hepsini.
Tam 20'sini al. Tamam yeter yeter.
6 tane.
Bir de ev yapacağız ha Eren, görürsün.
Ha.
Ha. Şu koyunu öldürsene.
Ben camları yaparım. Hani? Öldürürüm. Ben öldüreceğim.
Ben dedim zaten sana, Allah Allah.
Ben onu birazdan.
Evet, mağaraya buradan zaten ezbereyiz arkadaşlar.
Evet, devam edelim.
Şöyle. Arkadaşlar abim hangisi derseniz abim üstteki, ben alttakiyim.
Evet. Eren'in görüşü buradan gözüküyor diye kafanız karışmasın.
Benim üstümde ne yazıyor? Senin üstünde Eren Eymen yazıyor. Benim üstümde ne yazıyor abi, okusana. Okusana.
Kes lan. Kalaycı Murat. Bende de Eren Eymen. Bizim bir sürü kullanıcımız var.
Nasıl ya, bende Kalaycı Murat mı yazıyor?
Yok aha.
Kalaycı Murat yazıyor yani.
Evet. Kaç kere anlatmamı bekliyor Eren.
Oğlum ben ne güzel Steve olacaktım ya. Sen beni niye Murat?
Steve, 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 Steve.
Kalaycı Murat ya. Aa, bende senden daha çok var.
Ben taş kazma yapayım ya.
Ben yapayım mı? Ben yapacağım.
Yok lan.
Ben yapacağım.
Tamam, herkes kendisine yapsın.
Tamam. Çubuk bana çok lazım yani.
Tamam al. 6 tane var bende. 6'sını da ver.
Oğlum aldım bile ben.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Kılıç, Balta, kazma. Şimdi ben
Bize bir tane kazma, iki tane kazma, bir tane kılıç zaten yeter. Demir toplayacağımız için çok bir şey gerek yok.
Demirleri ben toplayacağım değil mi? Demirleri ben toplayacağım.
Evet, sandığımıza bu yedekleri koyuyoruz sonra. Demirler kırıldı mı bir daha yapıyoruz. Demirler bittikten sonra bunları kullanıyoruz.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Mağaraya gidiyoruz sonra bir daha böyle taşları kullanıyoruz.
Ben mağaradan alıyorum bile demirleri.
Ama o kadar saniye olmuyor, o yüzden çok gerekli değil yani.
Keşke süresi olsa.
Süre saniye diyorum, dakika işte arkadaşlar.
Süresi olmasa arkadaşlar keşke ya. Oyun süreli.
41. Ben bir 64'lük yapayım bir tane.
Neye?
Sonra taşı.
Taşı.
Sonra zaten taşa lazım oluruz mu?
Bende 24 tane var sadece.
Taşa lazım oluruz mu?
Arkadaşlar görmüyorum ya şu anda. Zar zor oynuyorum.
Meşale yap.
Yok ya, ben zaten görüyorum. Ne onların adı?
Eren görüyormuş.
Şunların adı ne? Ha. Yazmıyor.
Tam 64'te. Çık çık çık. Yukarı çık, yukarı çık.
Biraz konuşmasak mı diyorum yani. Çok fazla konuşmadım. Şuradaki demirleri de almaya çalışıyorum.
Şu kömürden Eren'e bir meşale yapalım.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Şu PlayStation'dan Minecraft'taki ilk videomun devamı gelemedi çünkü kaydetmemişim. Kaydetmem lazımdı illa. Kaydetmediğim için
Edememiş arkadaşlar.
oynayamıyorum. O yüzden.
Bir tane fırın.
O yüzden abim de yeni dünyada.
Bir tane fırın. İki tane sandık.
İki tane yap da fırın bari. Ne yapıyorsun?
Dur. Meşale.
Eren'e meşale yapıyorum.
Ya oğlum ben zaten oradan bütün demirleri topladım. Sen niye hala bana öyle diyorsun?
Boş ver.
Boş ver Eymen. Al bakalım bu elma meşenin yerine getirir belki. Sen de bende 37 tane demir var. 37'nin ortasını bilmiyorum ama.
O bak sen. Allah Allah.
Ha, ben geldim. Evimizi yapayım mı?
Geldin mi gerizekalı?
Hadi evi yapalım.
Ne evi? Taştan yapalım mı? Hatta boş ver.
İki katlı mı yapsak ya?
Yok.
Bence odalı yapmayalım. Ben karpuzları toplayayım mı?
Evet topla. Akşam zaten savaşacağımız için.
Abi. İstersen şimdiden kolaya gir.
Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşım. O. Evet şimdi çıkalım, demirleri kazarız.
Ben demirleri kazdım zaten.
Evet arkadaşlar. Şu kömürü toplayalım da bari. Eren sen ben kömürleri topluyorum.
Ne? Ben adını görmüyorum şimdi.
Karpuzları topladıktan sonra taştan mı ev yapacağız, tahtadan mı?
Bence altını köy gibi şey yapalım.
Bence köye gidelim.
Köy yok ya. Bence oyunu bitirmeye çalışalım diyorum ben.
Köye gidelim, sonraki bölüm oyunu çalalım.
Ne?
Oyunu zaten biz bitirebiliyoruz.
Evet, Nether'a gidebiliyoruz da bitiremiyoruz.
Evet ama yeşil ormanı bulamıyoruz.
Yeşil ne alaka, mavi olabilir mi?
Mavi ormanı bulamıyoruz. İkisi de aynı.
Bazalt. Bazalt.
Bazalta giriyoruz. Buluyoruz kırmızı ormanı. Kırmızı ormandan mavi ormanı bulamıyoruz.
Maviyi bulmaya çalışıyoruz da bulamıyoruz. Abi evi şu dağa yine yapalım mı? Hani senle hep şu dağa evi yapıyoruz ya. Abi şu dağ bizim evimiz olsun mu?
Olur.
Ben tamam evimizi yapacağım. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Senin taş baltan yok mu? Niye baltayla kazmıyorsun?
Ya boş ver. Şimdi baltayla mı?
Baltası yok oğlum. Ay yazık ya.
Yok. 4 çarpı 4 16. La 19 değil mi? 4 çarpı 4.
4 çarpı ne 19'u? 4 çarpı 4 16 oğlum, ne 19'u?
19 yaz bana.
Abi gel burada hani tek chunk oyunu var ya, tek chunk oyunu var ya, o gibi buradaki ağaçların dallarını kıralım.
Ya bir sus çocuk ya. Bak sen. Allah Allah.
Dallarındaki o fidelerinden tek fidan mı hani?
Aa fidan aldım. Fidan 2 tane aldım hem de.
Meşe, meşe, meşe.
Ha, aynen.
Abime baskın yapmaya gidiyorum. Şaka şaka.
Ya çocuk bak.
Hani abim inek ya.
Aa, akşam oluyor, savaşacak mı? Ben fırınları koy da bari demir kazma yapalım hemen.
Yani. Salak mısın?
Fırın yapmadın mı?
Ben yaptım ben.
Ben crafting'imi koyuyorum.
Ya ben yaptım ya.
Yok, ben sadece crafting'imi koyuyorum diyor.
Geri zekalı.
Benim crafting'im tavuk.
Buraya yaptık. Ah çıktım buraya.
Tavuk. Tavuk gel lan. Tavuğa El Fatiha ettim ya. Üzüldüm ya.
Eren birazdan sana da ev. Bir susmadım bir kardeşim.
37 demirimiz var. Hayda bir gidemedik ya. Abi sen niye oraya gittin? Aa bak bir tane daha tavuk var.
Sen mal mısın?
Bu tavuğu da El Fatiha edelim. El Fatiha ettik. Puan senin kaç?
He. Allah Allah.
Benim puanım daha çok var. Tavukları öldür.
İşte ya.
Öldürdüm. Ay!
Ya çocuk.
Vurma lan bana. Vurma, Allah rızası için vurma. Aa puan aldım. Aa ben birinci turdayım.
Çocuk salak olabilir.
Ben birinci turdayım. Sen kaçıncı turdasın?
Sen salak mısın oğlum?
Kral. Artık şuraya demirlerimizi koyabilir misin?
Mal mısın oğlum? Evet.
Arkadaşlar kimi izliyorsunuz bilmiyorum ama beni izleyin çünkü bu kanalı ben açtım. Oh yeah, çık pam pam pam.
Ya çocuk bak. Bir git işine var ya.
Evet ben açtım ya bu kanalı. İstersen.
Sen ilk başını yaptın oğlum.
Abi
Açılışını yaptın sen. Ben demedim mi lan?
abi hadi şuraya fırını koy da bari eritelim.
Lan oğlum. Lan bir çocuk bir sus ya.
Ya demirleri koy. Ay fırını koy da bari.
El Fatiha.
Aa abi sandık yok.
Burada.
Hayır sandığa baksana benim karaktere.
Tamam oğlum. Sandığa gir çık. Olur öyle şeyler. Faro.
Bakayım. Oğlum, abi.
Ne lan?
Sen de çık bak. Oğlum bozuldu.
Yo ben de öyle değil.
Ben de böyle ama.
Ya.
Ben de çok daha güzel oldu.
Ya ne yapayım? Ne yapayım abi?
Baksana ben de. Bir dakika kırayım. Bakayım. Abi şuraya fırını koy. Ben kendime fırın yapacağım.
Lan bir dur.
Sen koymuyorsun. Ben seni bekliyorum bir saattir. Ben yaparım kendimi. Allah rahmet eylesin ben abi.
Tam iki tane fırın olması daha iyi.
Ya sabah oluyor ya. Aa, olmuyor. Bak ışık yapacağım şimdi ikimize.
Hadi oğlum zora girip savaşalım.
Evet bizim bu demirlerimiz olurken biz taş kılıçla...
Bir evimizi de yapmamız lazım.
Aa bu ne? Bu ne? Bu ne?
Evimizi yapmamız lazım.
Zaten daha... Aa burada iki tane fare gibi bir şey var. Salyangoz gibi. Ya bu... Buna hala ne olmuş?
Köy faresi.
Ne olmuş ya bu hala sandığa güzel bir. Ne yapıyor?
Şu şey yapsana şuradaki.
Ha, evimiz mi olacak illa yani?
İçerideki biliyor. Aynen.
Sen istersen kolaya gir de ben savaşayım.
Ben buraya tarlamızı yapayım istersen. Yarın akşam savaşırız. Bence yarın akşam savaşalım.
Bence de. Şunun bir sesini.
Bana niye bakıyorsun? Ha, kumanda şurada. Hemen kısıyorum. İyi. Aa, kısmadım. 12 olsun ya. 12 en iyisi. Ben demirlerimizi alıyorum. Abi lav görürsen bana söyle bu arada.
Bak burada.
Ay nerede?
Sensin işte.
Lan bana kötü mü demeye çalışıyorsun sen?
Lav kötü mü Eren?
Ben şuraya tarla yapacağım ya. Hemen çapa yapayım. Aa, demir eşyalar yapabiliyorum. Durup dururken niye?
Ha Allah Allah. Acaba neden?
Yay!
Bana da yapsana. Ama bana kılıcını yap.
Ha tamam, burada iki tane var zaten, kılıç da iki tane.
Sonra fulleriz mağaraya gidip. Üçüncü bölümde.
Üçüncü bölümde niye? Niye üçüncü bölümde lan?
Ne sandın ya?
Abi, abi şunu hemen alayım.
Yukarıyı da taştan yapak bari.
Abi neredesin?
Ya çocuk.
Abi al al. Ah.
Bu ne?
Kılıç.
Ha, tamam kazma.
Neye benzetiyorsun lan? Kazma ben yapamadım. Ben buradan da kendime zırh yapmaya çalışacağım da yapamıyorum. Ben de kılıç yapayım. Yaptım. Bak bende de kılıç var. Ha, bütün eşyalarını sandığa koymuş.
Ne kadar komik ya.
Yani ben şu...
Benim eşyalarım değil. Ortak kullandığımız eşyalar bunlar.
Oğlum senin sadece demir kılıcın var.
Ya bir sus çocuk.
Evin moral... Ben sana başka...
Eren çık bir ya.
Şuraya koymaya çalışıyorum ya. Kaç dakika olmuş da bilmiyorum ben.
Oo kapı da yapalım.
Ben yaparım.
Yap bir tane. 3 tane verecek.
Evet, 3 tane veriyor. Ondan bakıyorum. Şöyle yapalım bence.
Bir de tam böyle çok iyi bence.
Şöyle. Bence labirentle girelim.
Bence ilk evimiz bu olsun. Sonra zaten geliştireceğiz.
Lan kaçak kaç yaptım.
Hadi.
Ay kaçak kapı yaptım.
Hadi oğlum. Açıyorum ben.
Dur dur dur.
Kolayı açalım. Çünkü Enderman. Yani kolayı açalım şimdilik.
Çekil be. Çekil be.
Bir kardeşmiş.
Ha, abi bak nasıl giriyor.
Ne yapmaya çalışıyor?
Nasıl girdik? Nasıl geliyoruz eve?
Ne yapmaya çalışıyor ya?
Bak böyle.
Ama aslında böyle de iyi ya.
Eve labirentli giriyoruz oğlum.
Ver de içeri meşale koyalım.
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Eren savaşmayı Eren düşünmüyor.
Abi.
Ha.
Nasılım? Oh yeah, çık pam pam pam.
Güzelsin de. Bana hiç de. Lan ananı Eren. Eren eve gir. Eren eve gir.
Ben öldürürüm. Ben hiç korkmuyorum yani.
Tamam, hayır hayır. Hani şey bir şeyler ayarlıyoruz. Yoksa ben neyden korkayım?
Ha sen ev. Ben aşağı iniyorum, geleceğim birazdan.
Evet.
Ben huzurluya girdiğince gidersin.
Süremize bakalım. 73 dakikamız var.
Ya dakika ne çok gidiyor ya. Gitmesene dakika. Lan öleceğim.
Oğlum zombi falan hep aşağıda var. Neredesin lan Eren?
Peşimden gel. Aa, ben Creeper'ları öldüreceğim. Abime de TNT yapayım bari. TNT ile abimi öldüreceğim.
Ya git işte.
Patladı. Abi.
Oğlum benim canım çok.
Abi onu oyalasan ben öldüreceğim.
Eren öleceğim. Ha, ölmeyeceğim. Lan Eren, Eren. Eren çabuk gel.
Ne?
Eren. Eren çabuk gel. Eren öldüm. Ya Eren.
Ya bak bak ben sen. Ay bana iki kişi saldırıyor. Sen girebilirsin.
Tamam vur.
Ben senin eşyalarını aldım, vereceğim.
Aa nerede doğdum ama. Dur.
Ama evin ışığı görünüyor vallahi. Aa, ben de az kalsın ölüyordum.
Tam ben de gördüm.
Teşekkür ederim. Aa, şurada puanlar var.
Ya o benim lan.
Yo, ben zombi öldürmüştüm onları.
Puan kasıyor ya.
<laughs> 4 puanım var.
4 puan bizim için çok büyük. <laughs> Dermiş.
Bir de 5. Aa, neredeyse 5 olacak puanım.
Benim eşyalarımı alsaydın çocuk.
Aldım zaten. Ben
İki tane okla bir tane demir kılıç vardı.
attım hepsini. Ben attım. Bak şurada. Hepsi burada. Hepsi burada. Bir arada.
Nerede?
Rafadan Tayfa. Ne?
Nerede?
Şu ne? Nerede oğlum?
Ben nereden?
Bak.
Ha, tam yerine geldi. Hemen açıyoruz.
Bak dibimde doğmaz inşallah.
Şu an şey zırhlarımız iyi olmadığı için şu anlık kolay.
Senin zırhın mı var? Senin zırhın mı var?
Zırhlarımız olmadığı için diyorum.
Benim var.
Bak kendine yapmış, demiri de bitirmiş.
Yo, daha var çok. Ama fırında.
Tamam. Ben falan kötü olduğumuz için daha o yüzden kolayı açıyoruz.
Abi sen Creeper'ı öldür, ben senin için köylü zombileri öldüreceğim.
Şunun barutu alayım onu.
Oğlum köylü Enderman var.
Nerede?
Keselim mi? Bak şu mağarada.
Kesek mi?
Mağarada.
Eren bana gelirse bu arada direkt vururum.
Demek ki bakmayacağız.
Ya vurak. Hadi gel.
Hayır vurma.
Ananı Eren, Eren vur. Eren.
Neredesin?
Eren geliyor.
Hemen peşindeyim.
Aa, ananı.
Işınlandı.
Eren.
Eve mi çıksak?
Eren. Vurdum bir tane daha.
Dur dur, ben ona vuruyorum abi. Ben onun gözüne bakacağım.
Hayır hayır.
Bana gelsin.
Tamam, vur vur. Öldürdün mü?
Ölecek.
Ölecek ölecek ölecek. Vur bir tane.
Aa, öldürdüm.
Yemin et.
Öldürdüm. Yemin.
Tamam, şimdi çıkıyorum hemen.
Hemen çık. Yoksa ben iskelet tarafına.
Eren inci çıktı mı?
Hemen. Ya çıkmamış.
Neyse en azından Enderman.
Öldürdüğüm yere bakayım, belki çıkmıştır.
Ya nereden geldim ya? Şu tarafa gideceğim.
Hayır ya, gelmemiş. Belki.
Keşke. Eren benim eşyaları alsana. Bir tane ok.
Aldım.
Ya yine iki tane.
Aldım zaten ya. Aldım ben eşyalarını. Ah be, ne güzel Ender incisi alacaktım ilk defa.
Bu arada şey ama Enderman'le savaşmak çok güzel. Bir de iki tane olsa daha iyi olur.
Ha, birini sen birini ben. Bu arada abi şöyle bir şey yapabiliriz.
Pat pat. O bu arada iyi bile savaş.
Ender
Lan evimize bir şeyler gelmesin. Hadi ver.
veriyorum hemen.
İki ok bir tane demir kılıç. Bende çok bir şey olmuyor. Çünkü ölünce falan korkuyorum. Ok da sende kalsın Eren.
Ya verdim işte, canım istedi. Ama akşam iyi savaştık ya.
Evet. Yatağa gerek yok bence.
Ama bende 5 tane var. Bir tane daha bulsak yatak yapabiliriz.
Bir tane daha bulabilsek iki tane mi?
2 tane lazım olacak.
O zaman ben az önce bir sürü koyun gördüm.
Ben öldürdüm onları. Oğlum evimize de çok garip giriliyor. Ha.
Ben eve çıkayım be. Ben kendime bir şeyler alacağım.
Hadi afiyet olsun. Ne?
18 tane demirin hepsi benim.
Hayır.
Evet.
Ben ya sana kask yapacağım oğlum.
Hepsini yedin. Demir zırh aldım. Hayır hayır hayır. Ben başka bir şeyler yapacağım.
Ben sana ne istiyorsun yap?
Ben kendime başka bir şey.
Tamam, ben kask yapayım kendime, bir de bot yapayım. Diğer her şeyi sana bırakıyorum. Tamam.
Hayır ya. Bak kaç tane kaldı da demir.
Ya bırak. Sandığa koyuyorum.
Kaç tane kaldı? Ya 9 tane demirle ne bok yiyeceğim?
O zaman sana botu vereyim.
Ya çocuk ya.
Tamam, botu kaskı sana vereceğim. Hatta botu sana vereceğim.
Yeter ya. Sus lan.
Botu sana vereceğim. Abi farkındaysan video.
Bu video bitsin ben be. Seni de.
Ya abi hep öyle dersin.
El Fatiha olacak Eren biraz.
Evet arkadaşlar, ben abimi öldüreceğim zaten oyunda. Aa, şurada koyun var. Hemen öldürelim. Ben yatak yapabileceğim artık. Bir de bot bıraktım sana. Hadi Allah'tan kaskı ben aldım.
Kask nerede? Ya bak her şeyi yapıyor. Ver kaskı bana ne? Kask.
İyi vereyim. Gel. Ha, zaten yanındayım. Ama hemen çıktım ha yukarıda. Gelmek.
Yatak yapacağız hadi.
Ben tamam yapacağım.
Ha, bir dakika. Ha bir dakika, ben kaskı almışım, takmışım. Hemen çekil.
Hadi.
Koyuyorum ya. Çok şeyim olmuş ya. Koydum ben. Sen al onları.
Bana atsaydın.
Ben sandığa koymayı daha çok seviyorum. Ben ikimize yatak yapayım. Bize yatak lazım. Hemen yatak yapalım. Çekil.
Bir sus çocuk.
İki yatak yapıyorum. Senin yatağının rengi ne olsun?
Benimki sarı.
Abi.
Evet.
Al kendin yap rengini. Ben mavi yapacağım. Mavi. Kırmızı mı yapsam ya? Ben kırmızı yapacağım. Sen niye hep sarı yapıyorsun ki? Hadi.
Versene şey.
Ne?
Bunlar. Ha.
Benden daha bir şey isteme.
Sus.
Ya ben niye bot yaptım ki kendim? Ne güzel şey yapardım. Demir kazma yapardım.
Ulan kaç tane? Bir. Oo daha o. Ha, yanımda oldu.
Ben kask yapacağım da kask için ay, kalkan yapacağım da kalkan için bir tane demirim lazım. Bir tane bile demirim yok. Senden istemiyorum. Senden hiçbir şey istemiyorum. Ben kendim giderim, başka yerden bulurum. Hala arıyorum ya. Ha, burada. Hemen kırmızı yatak yapıyorum. Ve kırmızı. Abi çekil bir.
Sen çıkmayı düşünmüyorsun.
Abi bak. Türkiye. Ben kırmızı. Kırmızı.
Bir tane kalkan.
Ne oldu ya? Evimiz de çok küçük bu arada, onu söylüyorum. Sana bir saattir.
Onu söyleyemiyoruz.
Ben hala burada tablo aldım.
Ne?
Ben burada tablo aldım.
Not bond. Öyle bir şey.
Abi bir şey yazı yazacağım da yazabilir miyim?
Ne yazacağım?
Hemen yazalım. E, R, E, N. Bitti. Çekil.
Eymen yok hiç ha.
Eymen yapacağız zaten şimdi. E. Hemen şuradan girelim. Heh. Eymen Eren 60 60. Ha, bir dakika. Sayı nerede? Sayılar nerede?
Neyse. Arkadaşlar videomuz bence uzun oldu.
Evet arkadaşlar.
O yüzden videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir bölüm sonra yine aynısının devamını çekeceğiz.
Abi benim oyuncuyu kaydedebilir misin?
Tamamdır.
Kaydet.
Evet arkadaşlar.
Ben kapatıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.